Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Ünlü ve yakışıklı oyuncumuz Can Yaman İtalya'da e, çok e, başarılı bir e, dizide rol almış. Viola Come il Mare adlı bir diziye çekilmiş e, ve İngilizce'de e, ise ismi Viola Likes the Sea adlandırılır. E, Viola Denizi seviyor e, ve e, çok güzel e, bir dizi olmuş. İtalyanca konuşmuş e, ve İtalyancayı Can Yaman çok güzel biliyor e, ve herkes tarafından beğenilen bir dizi fragmanı yayınlanmakta. E, başrol oyuncusu ise Francesca Chillemi. E, birlikte e, her ikisi çok yakışmış e, ve başarılı olmuş. Bugünlük bizden bu kadar. Sizler izlemeye devam edin. Yepyeni karelerle her zaman gibi sizlerle olacağız. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.